Onları okumayı öğretmiştin hani bana.
Hı.
Unuttum şimdi onu söyleyeyim.
Tamam. Bak başla. Bismillahirrahmanirrahim.
Başlayayım.
Hadi.
Şundan başlayacağım ilk ama adı ne?
Tamam. El Cami.
El Camin. Bunun
El Muksit.
El Muksit. Şunun
Zül Celali.
Zülcelali.
Vel İkram.
Vel İkram.
Aferin.
Bu
El Rauf.
El-Rahuf.
Hı hı.
Bu
El Afuv.
El-Afuf. Bu
El Müntekim.
El Muttefim.
Devam et.
Bu
Et Tevvab.
El Tevvab.
Hı.
Şu
El Ber.
El Ber.